Suudi Arabistan Grand Prix'de ilk iki antrenman turları geride kaldı. İlk iki antrenman turlarından öne çıkanlara birlikte bakalım şimdi. İlk olarak ikinci antrenmanlardaki en hızlı turlar üzerinden bir araç karşılaştırması yapalım hep beraber. Bu araç karşılaştırmasıyla beraber aslında araçların potansiyeline bakacağız. Burada çok güzel bir aslında veri var. Araçların turu attığı zamanki hava sıcaklığından pist sıcaklığına kadar, rüzgarın durumuna kadar her türlü bilginin yer aldığı ve sektör zamanlarını görebildiğimiz, aynı zamanda telemetri verisinde olduğu bir grafik hazırlanmış. Bunun üzerinden araçların performanslarına, limitlerine bakalım. Çünkü ikinci antrenmanlarda Tsunoda'nın yapmış olduğu kaza tam ortasından bölmüş oldu yarış simülasyonlarını. O yüzden aslında yarış simülasyonlarına yönelik yorum yapmak çok zor. Bu yüzden bugünkü videoda aslında biraz araçların limitlerine göre gitmek istiyorum. Tek tur performansları da aslına bakarsanız limitleri en güzel özetleyen noktalardan bir tanesi. Şimdi ilk olarak sektör sektör gidelim ve takımların yapmış oldukları tercihlere göre sektörleri bir değerlendirelim. İlk olarak ilk sektörün en hızlılarına bakalım. McLaren ve Red Bull burada öne çıkıyor. Red Bull aslında ilk virajda çok ciddi anlamda vakit kaybediyor McLaren'e göre ama ardındaki o yüksek hızlı viraj bölümünde o sürenin bir kısmını kazanıyor ve aslında McLaren'e benzer bir tempoya sahip oluyor ilk sektörde. Telemetri verisine baktığımız zaman aslında ilk sektörde en büyük kaybın Ferrari tarafında geldiğini görüyoruz. Ferrari buraya aslında Red Bull'a göre biraz daha düşük bir downforce ama McLaren'e göre biraz daha fazla downforce sahip bir arka kanat getirdi. Buradaki görsellerden de görebilirsiniz. Kağıt üzerinde ilk sektörde McLaren'e benzer kanat seviyelerine göre daha yakın olması gerekiyordu ama Ferrari aracının burada zaman kaybettiğini görüyoruz. Aslında geçen seneye baktığımızda Ferrari'nin en güçlü olduğu virajlardan bir tanesi olan ilk virajda bir kayıp olduğunu görüyoruz. Ardındaki bölümde Ferrari ciddi anlamda bir zaman kazanamıyor McLaren'e göre ve aslında en zayıf sektörlerden bir tanesine sahip oluyor kendileri. Ferrari'nin zaten tek turda çok büyük bir avantajı olmayacak gibi görünüyor. Takımın biraz daha yarış ve sıralama turlarını ortaladığı bir arka kanat tercihine sahip olduğunu görmüştük ama tek turda Ferrari'den bir şeyler çıkması şu an için zor görünüyor. Onlar için aslında yarışın en önemli kıstası diğer takımlarda ön lastiklerde graining olup olmayacağı. Aslında Ferrari'nin Suudi Arabistan Grand Prix'sini Ferrari'nin performansından çok diğer takımların lastik performansı belirleyecekmiş gibi duruyor. Çünkü aracın limiti çok parlak görünmüyor. Yani beklediğimiz yerde görünüyor, öyle söyleyeyim. Yani öne çıktıkları bir nokta yok. Bahreyn'deki gibi ellerinde bir koz yokmuş gibi görünüyor. Mercedes tarafına baktığımızda enteresan bir durum var. Mercedes aslında hem Japonya'da hem de Bahreyn'de düzlüklerde en hızlı takım gibi görünüyordu. Ama bunun temel sebebi diğer takımlara göre biraz daha düşük downforce sahip olmasıydı. Buraya geldiğimizde Mercedes diğer takımlara benzer bir downforce seviyesine sahip. Bir tek McLaren haricinde, McLaren daha düşük downforce'ta. Böyle olduğu zaman Mercedes'in düzlük hızında diğerlerine göre yavaş kaldığını gördük. Bu da enteresan bir durum oldu. Hani kağıt üzerine baktığımızda Mercedes daha yüklü mü derseniz hayır değil. Aslında Red Bull daha yüklü. Ferrari ile benzer bir yüke sahipler gibi görünüyor. McLaren'den düşükler doğru.
Ama görüldüğü üzere Mercedes takımı düzlüklerdeki avantajını kaybetti. Şimdi Ferrari'de ana kayıp ilk sektörde gibi duruyor ve aslında aracın tek tur performansı yeterli temposu yokmuş gibi görünüyor. Mercedes tarafında aslında yeterli performans olsa da kağıt üzerinde onlar için çok ciddi bir sıkıntı var. O da zıplama sorunu ki bunun olacağını hiç öngöremedik. Yani Mercedes'in aracında tempo olsa da zıplama sorunu sebebiyle yüksek hız virajlarda sıkıntı yaşıyorlar. Aslında geçen sene de benzer bir sorun yaşamışlardı. Mercedes'in bu sorunu aştığını düşünüyorduk ama bu durum gerçekleşmedi. Grid'de şu anda en fazla zıplama sorununa sahip bir diğer takım Aston Martin ki kendileri Mercedes'in arka süspansiyonunu kullanıyor. Bu arka süspansiyon yapısında bir sıkıntı olabilir. Yani Mercedes böyle dünden bugüne bu sorunu çözemeyebilir. Eğer yarın performans kaybetmeden bu sorunu çözebilirlerse Mercedes'in ciddi bir pole şansı var, onu söyleyebiliriz ama şu an için Mercedes'te beklenmedik bir tablo olduğunu görüyoruz. Aslında kağıt üzerinde tek turda McLaren'i en tehdit etmesi gereken takım ve isim George Russell gibi görünüyordu ama sanırım bu durum gerçekleşmeyecek ve günün sonunda mevzu Max Verstappen'e kalacakmış gibi görünüyor. Max Verstappen tarafına baktığımızda ise Max Verstappen için ciddi kayıpların olduğu bazı virajları görüyoruz. Şimdi McLaren'in turuncu rengine ve Red Bull'un koyu mavisine bakalım. Burada ilk virajda bir kayıp olduğunu görüyoruz ki bunun olması gayet doğal. Ve de özellikle 4. viraj ki tam McLaren'lik viraj, orta hızlı virajda Red Bull ciddi anlamda kaybediyor. Ama o noktadan sonra Red Bull'un aslında pistin bir bölümüne önde geldiğini görüyoruz. Ama 13. viraja geldiğimizde Red Bull yine bir sıkıntı yaşıyor ki o virajda yine hızın biraz düşük olduğu bölüm. Yani orta hızlı viraj konseptine geldiğimiz zaman McLaren orada farkı açıyor. Red Bull aslında son viraja kadar gayet iyi bir şekilde geliyor. Gördüğünüz üzere son virajın girişinde de aslında McLaren'e göre ciddi anlamda vakit kazanan bir Red Bull görüyoruz. Aslında herkes kazanıyor Norris'e göre ama virajın çıkışında herkes kaybediyor. Çünkü Norris biraz daha erken frenliyor. Son viraja kadar rekabet içerisinde yer alırken son virajdan sonra her takım ciddi anlamda kaybediyor. Eğer Red Bull yarın bu virajlardan bir tanesi çözebilirse pole şansı olacaktır. Ben açıkçası son virajı çözebileceklerini pek düşünmüyorum. Çünkü aracın aslında temelinde bu tarz virajlarda bir önden kayma sorunu var. O yüzden aslında ben Red Bull'dan yarın son virajda bir atılım beklemiyorum. Ama yarın Red Bull'dan atılım beklediğim viraj ilk iki viraj. Bence Red Bull aracı ilk iki virajı yarın çözecek ve aslında kaybetmiş olduğu bu büyük zamanı McLaren'den geri alacak tek turda ve yarın biz Max Verstappen'i pole savaşında göreceğiz. Ferrari tarafında dediğim gibi araçtan hani böyle inanılmaz bir potansiyel görmedik. Ferrari yarışa odaklanacak. Ferrari için yarışın anahtarı öndekilerin graining sorunu yaşaması olacak. Bunu aslında yarış önü videomda da bahsettim. Ferrari temel tempo olarak burada geride olsa da lastik sayesinde öne çıkabilir. Mercedes tarafında hem sıralama turu hem de yarış güçlü olması gerekiyordu ama zıplama sorunun ortaya çıkması bir anda işleri değiştirdi. Eğer bu sorunu çözebilirlerse yarına kadar Mercedes'in bir pole şansı var. Ama bunu çözebilecekler mi? Aston Martin'e bakıyorum, benzer süspansiyon kullanıyorlar. Bu benim için bir soru işareti.
Bakalım performans kaybetmeden çözebilecekler mi? En önemli soru bu. Onu da yarın göreceğiz. Günün sonunda toparlamak gerekirse McLaren tarafı tercih etmiş olduğu düşük downforce arka kanat sayesinde her sektörde rekabetçi olabiliyor. Geçen senelerde takımın yüksek downforce getirerek bir sektörü maksimize etmeye çalıştığını görmüştük ama artık buna gerek kalmadı. Çünkü aracın tabanda üretmiş olduğu downforce aslında ilk sektörde de kendilerine sıkıntı yaratmıyor ki ilk sektörde aslında bu arka kanada rağmen diğerlerinden daha az bir McLaren görüyoruz. Bu arka kanat sayesinde çok ciddi anlamda kaybetmeleri gereken orta sektör ve son sektörde de rakiplerine göre çok daha rekabetçi bir McLaren görünce aslında turun tamamında çok güçlü bir McLaren takımı görüyoruz. McLaren'in tek sıkıntısı olabilecek şey düşük downforce'un getirmiş olduğu ağır depodaki kayma sorunları. Bu da lastiklerine bakmalarına biraz sıkıntı yaratabilir. Burada Red Bull'un biraz daha yarışa yönelik bir ayar yaptığını görüyoruz. Red Bull takımı buna odaklanmış durumda. İkinci antrenmanlarda arka kanatlarının bu bölümlerini kesen bir Red Bull gördük. Düzlük hızını biraz daha arttırmak için. Onlar da aslında bu arka kanadın yeterli olmadığını görmüş oldu. Dengelerin bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz efendim. Neler olacağını göreceğiz. İlerleyen noktalarda McLaren tarafı hem pole hem de yarış galibiyeti için favori gibi görünüyor ama yarına kadar yapılacak tercihler çok önemli ve McLaren'in yarış temposu ne kadar iyi görünse de ilk antrenmanlarda, ikinci antrenmanlarda görmedik. Ağır yükte McLaren'in lastik aşınması nasıl olacak? Bu da gerçekten hafta sonu için çok kritik bir nokta. Hemen çok hızlı bir şekilde Red Bull'un kestiği arka kanada bakalım. Gördüğünüz üzere arka kanadın ilk hali bu şekilde. Yan taraflara bakmanızı rica edeceğim. Bu bölümde dikdörtgen bir yapının olduğunu görüyoruz ama ikinci antrenmanlardan önce bu arka kanadın dış kısmını kestiler biraz daha yol tuşu azaltmak için. Aslında bu da bize şeyi gösteriyor. Red Bull takımının halen daha çalışan bir düşük downforce arka kanadı yok. Bunu geçen seneden beri görüyoruz. Geçen sene hatırlarsanız Belçika Grand Prix'de enteresan bir arka kanat denemesi yapmışlardı. Bu arka kanadı antrenmanlarda denemişler ve daha sonrasında Belçika'nın uzun düzlüklerinde yüksek downforce'la yarışmak durumunda kalmışlardı. Aynı kanadı Azerbaycan'da denediler, yine çalışmadı. Bu seneye baktığımızda Red Bull tarafının düzlük hızını arttırmak için arka kanadını kestiğini görüyoruz. Bu en son 2022'den kalan bir yöntem. Gerçekten Red Bull tarafında teknik anlamda ciddi sıkıntıların olduğunu buna bakarak bile söyleyebiliriz. Takımlar bazen Wing-Wing'de bu tarz tercihler yapıyorlar ama arka kanatta artık birden fazla arka kanadın olması gerekiyor. Bu hafta sonu Ferrari'de görüyoruz. McLaren zaten arka kanat konusunda 5-6 tane farklı seçeneğe sahip. Hakikaten Red Bull'un halen daha bu yöntemlerle yarışmaya çalışması bana çok şaşırtıcı geliyor. Yakın zamanda performans gelişmezse Pierre Waché ile ilgili bir değişiklik görebiliriz diye düşünüyorum. Evet, ön tarafa çok fazla odaklandık. İsterseniz biraz da orta gruba bakalım ve orta grubun performansına bakalım. İlk olarak etkileyen isimlere bakalım. Williams. Williams'ın burada zaten coşması gerekiyordu. Vurup geçmesi gerekiyordu Williams'ın. Bunu şu ana kadar yapıyorlar gibi görünüyor. İki araçta Q çok yüksek ihtimal. İki araçta puan almak çok yüksek ihtimal. Williams gerçekten burada çalışıyor gibi görünüyor. Carlos Sainz Albon'dan daha hızlı görünüyor. Bu da aslında takım için iyiye işaret. Çünkü Sainz'ın temelde daha hızlı bir pilot olduğunu düşünüyoruz. Bu da aslında aracın sonuçları maksimize etmek açısından Önemli bir adım attığını bizlere gösteriyor. Ama Williams'ın işini bozabilecek bazı takımlar var. Onların başında Alpine geliyor. Alpine takımı buraya getirmiş olduğu arka kanatla beraber tek turda muhtemelen Williams'la yarışacaktır. Biliyorsunuz Alpine'in ciddi bir motor dezavantajı var ve bu tarz pistlerde genellikle düşük downforce tercih ediyorlar. Bu düşük downforce burada tek turda işinize yarayacaktır. Ama yarışta lastik kullanımında size sıkıntı yaratacaktır. Ama Alpine takımı Gasly ile beraber kendisini Q3'e atmayı planlıyor. Alpine'le beraber ekstrem bir düşük downforce yönüne giden diğer takım Racing Bulls oldu. Gördüğünüz üzere Racing Bulls'un ve Haas'ın arka kanatları arasındaki fark görüyorsunuz. Racing Bulls takımı da yine aynı şekilde tek tur performansına odaklanmış durumda. Haas da Ferrari ile benzer bir yöne gitmiş durumda. Tek turda çok bir şey beklemiyorlar ama yarış mesafesinde daha yumuşak lastiklerin kullanılması sebebiyle diğer takımların sorun yaşamasını bekleyecekler. Yani hem Haas hem de Ferrari biraz daha sakin olup öndekilerin lastiklerini bekleyecekmiş gibi görünüyor. Aston Martin tarafına geldiğimizde ise Aston Martin bu hafta sonu Sauber'den de yavaş olabilir. Sauber takımının tek turda bir Q3 ihtimal, yani Q3'e kalırlar demiyorum ama en azından rekabet edebilirler diye düşünüyorum. Bu gerçekleşebilir. Hülkenberg'in atmış olduğu tur gayet iyiydi. Aracın yüksek hızlı viraj kompleksinde ne kadar iyi olduğunu zaten Avustralya'dan biliyoruz. Ben bunu göstermiştim bazı canlı yayınlarda. O yüzden aslında Sauber takımı bu hafta sonu gerçekçi anlamda Aston Martin'i geçebilir. Aston Martin takımının bazı sorunlarına bakalım. Araç zıplıyor. Düşük hızlı virajlarda sıkıntıları var. Yüksek hızlı virajlarda güven vermiyor. Düzlük hızı iyi değil. Fren soğutması iyi değil. Her türlü soruna sahip Aston Martin tarafı 2025 sezonunu şimdiden çöpe atmışlar diyebiliriz. Onlar tek turda Haas'larla yarışacaklar ama Haas zaten yarışı düşünüyor. Hani Haas'ın tek turda geride kalması, atıyorum 14. olan bir Haas bizi şaşırtmayacak çünkü onlar yarışı bekleyecekler. O yüzden aslına bakarsanız sıralama turlarında Williams'lar, Gasly ve Racing Bulls'lar yarışacakmış gibi duruyor Q3 için. Bir de araya Sauber'ler kendini atmaya çalışacaklar. Orta grup gerçekten birbirine çok yakın ve en ufak hata kesinlikle sıkıntı yaratacaktır diye düşünüyorum takımlara. Yarış temposuna geldiğimizde Williams'ın dediğim gibi vurup geçmesini bekliyorum. Hiç sıkıntı yaşamayacaklardır. Alpine yine muhteşem bir tur çıkartabilirse Gasly ile beraber ve atıyorum ilk 5, ilk 6 olursa o zaman kendilerini puan potasının içinde tutabilirler. Onun dışında bu arka kanatla beraber ağır depoda çok zorlamalarını bekliyorum Racing Bulls'la beraber. O yüzden arka tarafta aslında Williams'ların iki araçta puan alması gerçekçi bir hedef. Alpine ile Gasly ve hatta Racing Bulls'lar tek turda birbirlerine yenebilirlerse puan alabilirler. Sauber'ler tek turda bir takım mucizeler çıkartabilirler diye düşünüyorum. Öndeki takımlardan bir tanesinde sürpriz bir Q2 elenmesi olabilir. Çünkü biliyorsunuz burada pist gelişimi inanılmaz fazla. Halen daha ikinci antrenmanlarda son virajda toz kalkıyordu. O yüzden her seansın son turları gerçekten çok kritik olacak. Herkes inanılmaz zaman bulacak. O yüzden en ufak bir hata öndeki takımlardan birinin elenmesine sebebiyet verebilir diye düşünüyorum. Sıralama turları burada her şeyi belirlemeyecek. Bence polden kalkanın yarış kazanamayacağı ilk yarış burası olacak ve hatta en azından yarış Galibiyetin riske edildiği ilk yarış burası olacaktır diye düşünüyorum. Ve gayet keyifli bir yarış olmasını bekliyorum. Hem ön tarafta hem de orta tarafta. Durumlar bu şekilde görünüyor efendim. Genel olarak baktığımız zaman burada biraz olanlardan çok, çünkü çok da bir şey olmadı. Sonradan bir tek kazası oldu. Biraz daha performanslar üzerine, biraz daha araçların potansiyelleri üzerine gittik. Bakalım neler olacak. Yarına kadar bir takım ayar değişiklikleri illa olacaktır. Yani McLaren bence bu kanatta kalacaktır ama Ferrari tarafında bir şeyler görür müyüz diye düşünüyorum. Mercedes'in o zıplama sorununu çözmesi gerekiyor. Ciddi vakit kaybediyor özellikle ilk sektörde. Onu çözmeleri lazım. Red Bull tarafı eğer ilk iki virajı çözebilirse pole için çok ciddi bir aday bu arada. Gerçekten çok ciddi bir aday. Bakalım bu tarz değişiklikler neler gösterecek diyorum. Ben son tabloyu sizler için çizmek istedim efendim. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.